Arkadaşlar SA saatlerimiz 4:32. Bugünü burada bitiriyoruz ve yine çok absürt bir saatte bitiriyoruz. Neden bu saatte bitiriyorsun derseniz gerçekten çok geç başladım bugün çalışmaya. Aşırı geç başladım. O yüzden bayağı geç saate kaldık. Bu saatlere kadar kaldık yani. O zaman ben yavaştan neler yaptığımdan bahsedeyim. AYT tarih artık bitirdik videoları. Ramazan hocamla vedalaştık. Son Çağdaş kısmı var. Çağdaş'tan da biliyorsunuz 20 videoluk bir yer ve sadece SOS 2'de bir soru geliyor. O yüzden sadece okur geçerim buraları diye düşündüm. Videolarını izlemem. AYT tarihi bitirdik diyebilirim. En azından Ramazan Hoca'yla bir daha videolarını izlemem gibi geliyor. Oynatma listesini bitirdik diyebilirim kendi adıma. Oynatma listesinden bir 5-6 video izlemiştim bitmesi için ve bunlar da büyük hacimli videolardı. Son videolara bakarsanız. Bunun kapsadığı yeri de 3D'den bitirdim. Bayağı bir 15 test falan yapıyor galiba. Şimdi bunların analizini yapacağım. Videoyu çektikten sonra, bunları bitirdikten sonra çok halim olmaz diye videoyu şimdi çekiyorum. 15 test falan, 10-15 test bundan çözdük. Limit ve süreklilikten de bugün ilerledik. Bir 5 test falan çözmüşüzdür muhtemelen. Onun dışında Kiyas ve Kayra'ya devam ediyoruz. Çok hoşuma gitmedi artık. Çok sevmiyorum şu an okumayı. Sadece bitsin diye okuyorum. Öyle. Bu arada beni video çekmek için iteleyen agalarıma teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.